Ne mi yapıyorum bak, bu kalabalığı görüyorsun. Acıktım. Kendime böyle acılı, soğanlı, çift dikiş bir dürüm yapacağım. Çift dikiş ha, anca yeter. Bir soğan salatası yapayım onu. Eski usul soğanla. Şöyle de bir acı atayım. Saçının teli gibi ha. Yılan dili bak. Senin saçının teli bundan kalındır. Bak. Çift dikiş bir sokum yapıp yiyeceğim. Kalabalık nasıl edeyim? He, acıktım. Ekmeğe bak ekmeğe. Kıpkırmızı edeceğim şimdi onu. Şöyle kıpkırmızı oldu be, Allah Allah. Ver o Adanaları bana Ramazan. Allah Allah, çift dikiş. Ver baba, suikasta kurban gitmeyin ver. Bulgur gibi dağılır dökülür şimdi, başımıza iş açarık. Lokum gibi olacak lokum. İki tane domates şöyle. Mermiler geldi. Allah Allah. Of. Cillop gibi çıktı. Of of of. Oy oy oy. Allah Allah. Dağılıyor görüyor musun? Şöyle az soğan, az soğan. Eski usul soğan koydum içine. Aç onun pijamasını. Oy. Ağzım sulandı ya. Başka bir şey olmuş ya. Adana'ya gel. Çift dikiş kebabımı ye.